Bunu dedik ya.
Hı hı.
Hadi durak kay.
Evet.
Buna bu ku.
O minik.
Bu.
O da küçük.
Bu.
Minik.
Bu da yemek çok küçük.
Çok küçük, evet. Minik, küçük, aynı. Biraz büyük. Değil mi anneciğim?
Ne bu da?
Çok az büyük.
Yok bu da
Aynı Yusuf'la sen gibi.
Ne bu da ya?
Küçük olan Yusuf, büyük olan Efe.
Anne ya de.
Değil mi?
Bakın o bu da mik mik.
Tamam işte. Yusuf da minik minik değil mi?
Des mik mik. İşte o buydu.
O Yusuf öyle mi? Peki o kim?
Da.
Efe.
Bu.
O kim?
Bu.
Onun adı ne olsun?
Bu. Bu.
Büyük olsun.
Ay, amanın. Bu buk.
O mu büyük?
Bana bu dedi. Bu da bu kutu.
Evet, o büyük fil. Evet anneciğim.
Ben bu bir bakak
Hangisi en büyük? Bak bakalım. Yan yana koy, hangisinin boyu uzunmuş görelim hadi.
Bakalım bakalım. Bye.
Hangisi büyük?
Ay bu.
O mu büyükmüş?
Hadi.
O bir küçükmüş değil mi?
Ne? Desak.
Ama birbirlerine zarar vermesinler, ne dersin? Filler birbirlerini çok severler değil mi anneciğim?
Anne ya. Bir bakayım da bir yerde de bu güzel. Bir oha. Bir de çiğ. Oha. Anne ya da çivi.
Kaçtı mı?
Ne başladı?
Küçük olan mı kaçtı?
Ne dokuyanlar? Bu buk.
O büyük mü? Ha. O mu küçük olanı?
Bu da buk.
O da büyük.
Bu da buk.
Evet, o da büyük.
Bakın ha. Bu kaya da da.
Oraya koyalım evet büyükleri. Büyükler önde de otururlar değil mi?
Bakın bu kadar çok çok.
Küçükler arkada otururlar değil mi anneciğim?
Bak buna da. Bakın ona da kaya zaten.
Ama sen neden o büyükleri arkaya koyuyorsun?
Ben biliyorum bu da bu ka.
Ne? Ama büyükler önde oturur, küçükler arkada otururlar.
Ay birbirine karışacak. Hemen bir de ay da aşağı bak. Adam bu bir bu. Ya da ben bu.
Evet. Evet.
Bu en ayını aya doğru mu?
Oraya koyabilirsin evet.
Bak aya da yok. Tam bu yeni bu yani. Bu nerede bakayım? Nerede ya da saşa ya da şimdi.
Tamam.
Bu havuza kim giriyor peki? Bu kimin havuzu ya?
Anne ya bu ya bu ya diyor.
Filler buraya mı giriyor? Oraya su mu dolduruyorsun sen? Orada demek ki duş alıyorlar onlar, değil mi? Banyo yapıyorlar. Ama şimdi havalar biraz soğuk olduğu için banyo yapmıyorlar mı?
Bir şey yap.
Şimdi banyo yaptırmıyor musun annem onlara?
Yapıyor.
Top havuzunda mı banyo yapıyorlar bunlar burada?
Evet.
Peki sen de onlarla banyo yapıyor musun?
Hı. Ay ya. Evet. Bu ya da da. Bunu da ya da da.
İstediğin yere koyabilirsin.
Nasıl? Dur ya. Ya.